Bravo.
Savaşta adam
Şu an çekiyor musun?
Evet.
Niye kapatıyorsun ışığı?
Çek çek. Çek. Abi çok gözüme vuruyor baksana.
Gözünü alacağım.
Çek çek.
Evet. Hadi herkesin ismini tek tek söylüyoruz.
Çek Makarina mı?
Bak lan buraya.
Şimdi nasıl?
Söyleyin.
Omar.
İyi.
Oh Nukro.
Aynen.
Ver.
Ben sana atıyorum, benden al dinleyin.
Zalayeta.
Sancak.
Doktor.
Selamünaleyküm.
İşte doktor. Ve
Doktor.
Kendini de çek.
Oraya gitme şu an.
Oraya gitme.
<laughs> takımın balı gelecek.
Çekme ananı bacını.
Bir saniye beyler.
Şu anda işte
Başlıyoruz beyler.
Hasta.
takımın balı hasta şu anda maalesef. Evet. Şu anda gayet geç kanka şöyle.
Alkışlarımıza destek veriyoruz.
Ay.
Evet. Şu anda
Kendini çek kendini.
Efendim.
evet ben de kıvır kıvır.
Sevgima. Sevgima
Gel.
Çekemedim çekemedim.
diyoruz.
Gol yedik ya.
Hep birlikte
Evet evet.
Kıvır hadi.
sevgima, sevgima,
Taraf süper şu an.
Sevgim var, sevgim var.
sevgima.
Evet.
Sevgim var.
Utku.
İşte.
Bir saniye.
İşte. Ha.
Utku sevgima.
Düşüyorum. Hey hey.
<laughs>
Nereye düşüyorsun? Kanka geç, ben de seni çekeyim. Geç. Sen olmazsan olmaz, geç.
Gel gel.
Memo üstümüze atlıyor.
Ama atlayayım.
Allah.
Yatak kırılacak ama. Hadi.
Oy.
Evet bunu yapacağız.
Bak gol sevinci mi?
Çare Drogba beyler. Golde evet.
Evet, gol sevinci Drogba beyler. Adamsın Drogba.
Çare Drogba.
Bu gibi değil kanka.
Evet vuracağız.
Mart.
Bugün çok net vuracağız bunu.
Oğlum bir saniye daha.
Çok belli yani.
Ya bir saniye daha.
Bu da benim çorabım pampalar.
Sergen'in çok kötü oldu ya.
Şu anda vuracağız.
Böyle geziyorum.
Ya abi çorabını çekti herif ya.
Ya. Kanka ver ver kanka.
Abi.
Oğlum ek sayfa atacağız lan onu.
Abi geç.
Dur şuraya.
Daha kanka çorabım da olsun.
Allah kahretsin ya.
Evet arkadaşlar maç başlıyor.
Çare Drogba.
Bağırmıyoruz. Beyler bağırmadan.
Gördünüz. Evet maçı bakalım maça.
Bağırmayan tarafta siktirsin gitsin.
Az sonra polis gelmesin kapıya.
Evet şu anda
Hadi beyler başarılar.
Kendini çek kanka.
Eskişehir'de direniş var ama biz burada maçla ilgileniyoruz.
Bravo. Senin dediğin kimdi? Destro muydu?
Lag oldu lan 517 amına koyayım.
Ben bir şey demedim. Yok Destro değil daha. Bize öyle bir bilgi gelmedi.
Neyse. Dikkat biraz. Oradan açtırma.
Maviler biziz şu anda.
Ananı sikeyim 817 lan bende sağ taraf.
Tamam hepsini çekeyim.
Bizim fiş çekili değil mi? Diğer bilgisayar.
Evet.
Bravo Sergen. Bravo Sergen. Oğlum bende acayip derecede ağır ping var ha. Neden böyle anlamadım.
Sağda daha çok.
Umarım sizde de yoktur sizde. Tam çıktığımız gibi atacağız zaten, sıkıntı yok. Gel oğlum gel.
Offside hemen oldu.
Gel gel.
Canlı yayın var mı maçı?
Yok.
Yok.
Var işte burada.
Da benim pingime bakar mısın Orçun?
Ha. Aynen olsun.
Aha.
Bekle bir saniye. Vur oğlum. Oğlum ben yerimde duramıyorum ki amına koyayım ya.
Diğerlerinde nasıl acaba?
Bilmiyorum, hiçbirinin mikrofonu yok.
Tamam o da onda da herhalde öyle.
Söylesene Zidane'a ya.
Ya bak şimdi.
Zidane söyle düzeltsin ya.
Tamam.
Zaten ya.
Evet. Maç devam ediyor şu anda.
Bende 230 var.
Spikerlik yapabilirsin Memo. Ya da spikerliği Orkun'a verelim.
Rahatsız etmeyelim diye doktoru.
Sancak var burada bana göre.
Sancağı ver sancağı. Yılmaz olsun.
Tanımıyorum ki adamları.
Olsun senin amın sağ olsun. Oha Natsu'ya bak nasıl ışık yakıyor lan.
Malafik.
Maviler bizi şu anda hala. Adamlarda makro var orospu çocuğu bunlar.
<laughs> X'e basmadın ama.
Hadi beyler.
Aha.
Şeyi hazırlayın kendinizi.
Ah. Kaçtı.
Geldim.
Doktor da top.
Ananı sikeyim
Ah.
Oha hadi be çok güzel de uçurmuştun ha.
be. Kendim uçtum.
Aynen.
Pink'ten.
Güzel.
Küfür yok beyler.
Küfürsüz paslar gibi.
Mami'den küfür yok.
Güzel güzel.
Küfürsüz pas.
Ya bu bendeki ping sıkıntı yaşatacak bana ya. Çok yani. Geldim.
4 ve 4 lag var gel.
Arkadaşlarımla CL maçı atarken.
Haberim yokmuş gibi video çek pampa.
Bizi yenemeyen yok.
O neydi lan?
Delen adam.
Evet şu anda görüyorsunuz.
Olmadı.
Makro diyen orospu çocuklarına cevap burada.
Adizero.
<laughs> Aynen aynen. Adizero videosu gibi oldu.
Adam saniyede 7 kere X'e basıyor.
Evet.
Aldım aldım.
Saydın mı?
Buradan makro kullanan orospu
Saydın mı Omar?
Ah be.
çocuklarına bir sözümüz var.
Hmm.
Orospu çocuğusunuz.
Tam aşağı kaçtım.
Omar olursa yazısı 200 birinci olmaz.
O. Aha gol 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 gol.
Ya, ya,
Ligimizde olur mu? Bence olmaz.
At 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 at.
olmaz.
<laughs>
Ama
Pislik takımız ne pislik takımız ama.
Ne uç takımız ha.
kazanmak için her yol mübahtır.
Gerçek bir takımız şu anda.
Bence olur mu?
İnsanın kendini bilmesi de güzel bir şey.
Ama abi yıllarca bize oldu bunlar.
Şu anda.
Biraz başkasına olsun ama.
Aynen ya.
Evet. Bu gavurların hepsi orospu çocuğu.
Kanka dömü voleyi vurduğumu hatırlıyor musun?
Helal.
Voleyi ben vurdum orta sen döndü güzeldi ama.
Ben hayatım boyunca unutamayacağım.
<laughs> Oğlum o değil de.
Nesi gerek.
Adam Adana'dan gelmiş, İzmir'den, İstanbul'dan, Ankara'dan, Eskişehir'den. Eskişehir'den.
Trakya'dan, Edirne'den, dünyanın,
Yılmaz Çorlu'dan.
Aramızda ünlü bile var aramızda.
Türkiye'nin dört bir yanından.
Yılmaz Çorlu'dan geldi.
Bakın burada da Godfather var.
Çorlu'dan gelen var.
O da iyi.
Ne kadar boş adam. <laughs>
Baba.
Baba bu da göbek. Evet. <laughs> Buna kıy.
Çek çek yavrum.
Soru diyor adamlar, Sergen tamam diyor.
Yok lan Güray bir şey dedi, Sergen ona tam dedi.
Evet devam ediyor maç.
Tam beyler sessizlik şimdi.
Şu anda
Al oğlum. Al oğlum.
Atacağız ya atacağız gelecek ya belli.
Doktor sigarasıyla oynuyor. Bu kadar profesyonel Makedonyan orospu çocukları.
Bir dakika. Güzel güzel güzel. Bekle.
Ayağı oynasın bir kere de.
Ayağa pas.
Ayağı oyna ayağı.
Ara paslarını uğraşmasın bana.
Ayağımı görürsen oynarsın. Oyunda ayak.
Parmağı oynasın.
Hadi be.
Ah be.
Orçun.
Abi bakar mısın pingime?
Orçun.
Heh.
2 ve 2 bizi yenemeyen yok.
Bizi yenemeyenler sahada.
<laughs> Evet Zaleta orada. Bu güzel yorumu bizimle paylaştı.
Eyvallah kardeşim. Güzel güzel reklam yapıyorsun.
<laughs> Bu çocuğa artık uyku var.
Ya bir şey söyleyeyim ya, yukarıda yayan dairede biri vuruyor yani. Net vuruyor.
Ama sağ olsun.
Nerede vuruyor lan?
2 saattir
Al oğlum.
Nasıl duydun lan?
Al götür.
ses geliyor oğlum duvardan.
Ah be. İyi olsan çocuk hamleyi yapmıştı orada.
Hayır bu kadar erkeğe fazla vurmasın sonra götünde patlayacak.
Olsun, aldım ben, aldım ben.
Helal.
Alamıyorum
Gerçek bir
Oha
çünkü beni geriye
kalabalık.
nasıl atıyor?
atıyor abi.
Abi o da kötü şu an ya. Bayağı kötü yani.
Yok yok, bizimkiler değilmiş. Bende kötü şu an. Bakar mısın pingime?
Telefondan bağlanan var mı diyeceğim de wireless yok değil mi burada?
Yok yok.
Yok.
Hayır yok. Hayır yok.
Hadi.
Ver be doktora ver ama.
Eşek herif.
Ya kanka açıkçası güvenemiyorum orada mıyım diye.
Aha.
Aha ha amına koyayım yapma.
Allah Allah oğlum, vurduğum top vurmadım gibi.
Beyler gol önce bağırmıyoruz.
Evet. Sadece dansı yapıyor.
Çağrı Drogba.
Evet. Çare Drogba'mızı yapacağız, sikeceğiz. Amına koyayım.
Olur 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 olur, sıkıntı yok.
Güzel güzel böyle devam.
Kaçtı.
Böyle devam.
Geçirme abi.
Harika.
Onu geçirme abi.
Helal.
Kanka Allah çarpsın ayakta duramıyorum ya.
Olsun olsun. Olsun.
Baksana nerelere gidiyorum.
Olsun olsun.
<laughs> Allah Allah.
Bu kadar da.
Evet çok güzel.
Hadi.
Yaklaştık şu anda doktora.
Olur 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 olur.
Amına vurayım ya.
Olur olur. Biraz daha kalırsak atarız. Bravo Sergen.
Maviler biziz.
Oğlum bak ben... <laughs> Oğlum ben duramıyorum ha yerimde. Bir şeyler oluyor yani böyle sürekli.
Araya dikkat, araya dikkat, araya dikkat. Tamam.
Utku FV geçsene sen.
Yok kanka yok.
Emre daha kötü ama.
Emre duy bunları.
<laughs> Emre duy bunları.
Sus abi daha kötü.
<laughs> Kendini geliştir göt.
Piçlik yapma.
<laughs>
Memo kızdı.
Götür bizi. Götürün götürün.
Helal. Hadi gol gelecek.
Emre'nin gittiği yere git.
Gol gelecek.
Evet, evet.
Ah.
Oo baksana amına koyayım ne uçtu be.
Abi çok net görüyorsunuz doktorda ping sıkıntı.
Şu an 300'dü. Gene düştü de.
Arada sıçrayan bir ping.
Eyvah eyvah.
Şş, gel buraya gel buraya, ben hiçbir şey görmüyorum.
P yap, P yap abi.
Yok yok. Bende 400 şu an.
Yap abi yap amına koyayım.
P yapsanıza, P yap Giray, P yap.
Evet.
Herkes de
Şu anda P oldu. Zidane tam bir orospu çocuğu çıktı şu anda.
Abi Sergen'e bakar mısın?
Abi baksana Natsu'da falan vardı ya.
Yok yok.
Abi.
Destro anladı zaten, yazdı.
Abi Sergen'de de çok ping var. Aynen Sergen söylesene abi. <laughs> Yoktu diyor.
Arkadaşlar bilmiyorum görüyor musunuz pingi?
<laughs> Sergen yoktu diyor. Dur ben de bir F5 atacağım bir saniye.
Ben de hiçbir şey
Kanka şu kapıyı bir açar mısın? Modeme bakayım yani. Acaba açık mı falan diye.
Kardeşim telefonu.
Tamam değilmiş. Kim arıyor?
Kanka
Sergen sıkıntı.
Damian Marley müthiş bir şarkı kardeşim.
Sen atmışsın zaten ilk Demin Marley şarkısını bana.
Nasıl yapacağız?
Abi tabure var burada. Otursana tabure.
Aa.
Yok yok.
Evet, doktor girdi ve sigarasını gönderiyor.
Düştü mü Sergen? Düştü gibi. Abi odunca söyle, bende harbi sıkıntı yani. Hareket edemiyorum.
Şu an iyi.
Yani şu anda doktorun pingini görebiliyor musunuz?
Sağa sola gidemiyorum amına koyayım. Go amına koyayım.
Bilmiyoruz ama
Go. Haydi bakalım.
orada sıkıntı var.
Kalenin içinden çıktık Sergen işte.
Tam görünmüyor, siktir edin.
Bravo.
Götür bizi. Olmadı. Tamam ben alırım.
Evet evet evet. Bizde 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 bizde.
Olmadı.
Beyler ortam, ben ortamı çekiyorum şu anda.
Tamam şu an benden birazcık daha geliyor. Okey şu ataklık bari. İyiyken.
Bilgisayar zaten zor gözüküyor.
Atarsak bir tane daha atarız.
Of. Ay.
Ah be.
Olsun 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 olsun.
Memo telefonunu mu deniyorsun yoksa video mu çekiyorsun?
Gol kaçırıyoruz şu anda.
Doğru söyle.
Video çekiyor ya.
Dur.
Yani video çekiyor da işte telefonu denemek için yani.
Aa. Aldım ben.
Yok lan Allah.
Diyorum ben şimdi 1,5 milyon telefon.
Aynen amına.
Helal lan 1,5 lira iyi para.
<laughs> Kıskanıyorsun şimdi Burak pezevenk. <laughs>
Gol geldi, gol geldi.
Aa!
Amına vurdum
Bağırma karı.
Açıldı.
Pardon arkadaşlar.
kaleci.
Kimse beni sikmiyor sadece.
Bravo Sergen. Bravo Sergen. Bravo abi.
<laughs> Bağırdım.
Bravo.
Aa.
<laughs> Hadi.
Böyle.
Hadi.
Gör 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 gör. Çok güzel.
Olsun olsun.
Hareketlenme.
Helal helal.
Peki hareketlenmedi.
Evet beyler, vuracağız bunlara.
0-0 abi şu an.
Vuracağız kesinlikle.
Dakika 7 ilk maç.
Evet. Dakika. Evet.
Hadi be.
Şu anda ikinci yarı oynanıyor herhalde. Evet.
İlk yarı lan ilk yarı.
İlk yarı.
Sen
İlk yarı.
Yanlış bilgi verme ya.
yanlış bilgi veriyorsun ya. Bravo oğlum.
Allah da benim belamı versin. Şu anda.
Aldım. Aa. Bir daha bana. Olmadı.
Al kanka.
Şimdi.
Ömer biraz sen çek al kanka.
Evet. Gel.
Maçı çekiyorum değil mi kanka?
İstediğin gibi ortamı da çek.
Yapma oğlum. Bravo Emre. Hadi be.
Bu ne kalitesi telefonla böyle şey mi olur? Sanki bir ekrana hohlamış.
Şu anda Zoom'da.
Aha. Aşağısı bende.
O ses de sağdan ses de yapıyorsun Zoom'u bak.
Aşağısı bende.
Şuradan kanka.
Orçun Pampam bir bak.
Kanka buradan yapıyorsun.
Uf.
Of oğlum çok fena baktı lan.
Ömer. Bak şuradan.
Sikici bir baktım.
Gördün mü?
Amına sikeyim ne baktı ha. Of.
Bravo Emre'cim.
Ah siktir be.
Bir tane atsak tamam ya.
Kalsın biraz daha bak. İkisi şeyde kaldılar. Biraz daha kalsın. Bekle bekle. Acele etmeyin, acele etmeyin.
Sergen patladı beyler.
Sergen patladı, P yap. Sergen patladı, P yap.
Buradayım diyecek şimdi bak. <laughs> Efsanevi buradayım lafları.
Sergen ne oldu yazıyormuş. <laughs>
Aynen ne oldu zaten var ya.
Man down. <laughs> E ben burada zaten takılıyordum diyor. Hani benim takıldığım yer burası. Sorma sorma.
Sergen, Sergen biraz konuş amına koyayım. Bu ne, çok sessizsin. Konuş.
Sergen
Man down.
Bilen
yapmaya çalışıyor.
Ya burada sıkıntı yok.
Yaman'ın telefondan girin. Hoş geldin Sergen, nasılsın?
Orçun bas benim laptopa.
Sergen gol yedik, yapma ya.
Geç kaleye.
Kanka hangisi durduruyor?
Umut fakirin ekmeği.
Baş...
Gol geliyor.
Başlattın mı videoyu?
Ne oldu lan?
Yukarıda dakika saniye bir şey dönüyorsa da.
Başladı başladı.
Şu sesten ses ayarlamadan
Oğlum adamın gözüne soktum ya flaşı.
Maç da gitti. Amına koyayım, herkes düştü. Bu ne sikim maç birader amına koyayım. Bir türlü oynayamadım.
Yo.
Evde bu yazmayacağım bunu.
<laughs> Aynı o muhabbet ha.
Aynen.
Olursa daha net.
Maç başladı beyler. Beyler maç başladı.
Hafıza dolu.
Hafızası doldu. Bu amca kim kanepedeki?
Bak bak bak.
Yok çekmiyor şu an.
Çekiyor kayıtta.
Geride kal biraz.
Hareketleri kes ya.
Geride kal biraz Emre.
Ha tamam.
Evet tamam.
Kanka gol olacak, çek gol.
Tamam, sıkıntı yok.
Mami Allah kahretsin.
Teşekkürler kardeşim.
Tamam inanılmaz.
Hadi be.
Abi bak çok niye atıyor oraya ya?
İşte karışsın ortalık diye atıyor.
Hayır ama şu an hiç kimse hareket bizden hiç kimse hareket yapmaz
Serenity Eagles taktiği.
Bravo oğlum.
oraya. Sikerim diye satma bana.
Satma oç.
Serenity Eagles.
Biz ortaya atamıyorduk ki gol olsun.
Sevdiğim
Biz direkt çarptırıyorduk, bir şeyler yapıyorduk. Aha.
Götür bir oğlum. Güzel. 30 saniye var. Ben diyorum ki bir tane atarız ama gene de bilmiyorum açıkçası.
Ah be.
Ananı sikeyim.
Hadi be.
Ah be.
Yapmayın çocuklar.
Oyunu değişti.
Doldu, doldu.
Hadi.
Sekerse tehlike.
Makroları açtı orospu çocukları.
Sikeyim.
Olsun beyler. Çok şanssızlık oldu ya.
İyi de.
İlk maç. Pinkler, laklar, düşmeler, P'ler, NF'ler.
İyi de.
İkinci maç oynarız.
Kamera el değiştirdi.
Kanka iyi çekiyor mu şu anda?
Kesin atacağız.
Işığı kapayınca.
Nice çekiyor kardeşim.
İyi tamam.
Evet.
Doktor ikinci sigarasını yakıyor.
Sergen sıkıntı olduğu zaman söyle abi, tamam mı? Biz
Sergen konuş amına koyayım.
Miki var mı Sergen'in?
bakmıyoruz. Yok, mikrofon yok ama.
Ne var mı?
Yine de abi sen bir şey söyle yani.
Cevap geldi orada. Miki dedim Miki. Mikrofon. <laughs> Neyi var mı diyor oğlum.
Miki var mı? Sen de anladım ben de. Sergenmiş.
Ha sende Miki var mı? <laughs>
Sergen.
Miki var kanka.
Sen ne şey adamsın var ya. Çok fesat ya.
Maçtan sonra atarız Miki var.
Kankam bacaklarını mı alıyorsun?
Ben mi fesatım o fesat amına koyayım.
Evet.
Bırak Allah için.
Neyle alıyor?
Ben görmedim Orkun'un öyle şeyini.
Makine şey normal tıraş makinesi.
Oğlum ben Sergen'in Miki var mı dedim, o sende Miki var mı anlamış ama.
Sakal
Gürcan, bir kort alıyor musun?
Rahatsız çekil halin yok bozar yani.
Amına koyayım ya. O kadar da değil yani. <laughs>
Bozar o makineyi.
Ölmek istemiyorum.
Orospu çocuğu İtalyanlar.
Mami hiç duruyor musun Mami? Böyle zamanlarda dur amına koyayım. Orçun'u kesiyor ya.
Vermedi İtalyanlar.
Aynen direkt Orçun'u
Baksana abi alçık
Kardeşim
afiş etti Orçun'u.
herif ya.
kameralara muhteşem pozlar veriyorsun.
Haberim yokmuş gibi şey.
Haberim yokmuş gibi çekti.
Öyle, öyle çekiyor kardeşim. Böyle göz ucuyla arada kameraya bak ama.
Berabere kalırsak
Ya Orçun
<laughs> Tamam.
ya oğlum sıkıntı falan olmaz.
kampımı çek de İtalyanlara bir çift laf etsin ya.
Onu çekti ya.
Şu kolayı çeker misin? Amına koyayım seni.
<laughs> Onu çekme ama. Çekme o karıyı amına koyayım çekme.
Yok yok ya, şu an şuradaki ortamı görseniz oynamam mucize zaten de. <laughs> Hani beraberlik çok iyi skor şu an amına koyayım. Yatın amına koyayım. Kapanın amına koyayım.
Silas Beavers'ta yatış günleri.
Haydi beyler. Almanya'da İtalyanlar götümü sikince, şampiyonluk kupası götüme girince ağlama.
Yapma.
Yavaş.
Yok sıkıntı yok. Tekte oyna bana.
Gol, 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 gol.
Hadi.
Ah! Ananı sikeyim.
Aman, aman Sergen bravo.
Helal helal helal.
Bravo Sergen.
Yapma Sergen, yapma.
Bravo Sergen. Aşağısı bende. Hala hala.
İnşallah rek alıyorum diye kasmaz.
Al,
Gol.
Kardeşim.
al işte.
Ah gol diyor. Geldim kardeşim.
O siktir be.
Ah be.
Pardon. Alırsın ama onu sen. O da olur. Tut onu. Çok güzel olur. Çok güzel.
Uzaktan, uzaktan.
Aynen. Biraz uzaktayım.
Bu ya. Bu ananı sikeyim işte.
Gol geldi, gol geldi. Çare Drogba. Çare Drogba.
Ben cipsi patlattım lan şurada.
Bir şey patladı mı?
Adamı ezdi ama.
Ben cipsi ezdim abi. Kim indi bilmiyorum kanka.
Cips gitti.
Kanka ama çok sağlam ezdim ya.
Attık attık. Attık.
Oğlum yavaş.
Tamam toplarız.
Tamam.
Kramp girdi ananı sikeyim. Koca koca adamların yaptıklarına bak.
Ananı sikeyim, kramp girdi.
Oğlum 22 yaşındayım la ben.
Ah.
Ya Koray açtırmasana ortayı.
22 yaşındayım la ben.
Sessiz.
Haydi çocuklar, konsantrasyon.
Oha siktir lan. Oğlum demin burada yoktu.
Toplarız, bir şey olmaz. Alınca poşete alalım. Toplarız. Bırak şimdi <laughs> maçı yapsın.
Var öyle yiyek lan. Tamam, sessiz abi sessiz.
Alın oğlum, alın oğlum.
Bravo, çok güzel.
Bekle, çok güzel, çok güzel.
Poşete atıyorum bunu.
Çok kötü bir şey oldu ya.
Hı?
Videoyu çekerken siz oynadınız ya. Mal gibi yakın çekim oldu.
Yapma.
Ya ne fark eder, bir şey olmaz.
Ah be oğlum, ah be oğlum, ah be oğlum, ah be oğlum.
Hiçbir şey gözükmedi.
Sikerim böyle iş. Neyse bir tane daha atın hadi.
Face dediler.
Bir tane daha atmanız lazım arkadaşlar. Yeni çekim için.
Aynen. Çünkü diğerinde yakın çekimdeydi.
Adam yakın çekmiş.
O yüzden hiçbiriniz
Olsun abi, ne fark eder, tamam.
Atarız bir
Çok üzüldü. Şu an çok
gözükmediniz.
tane daha.
üzüldü.
Gene dura bu sefer de şey yapalım. Bu neydi ya?
Şunu mu?
Yengeç.
Yengeç, yengeç aynen.
Yengeç dansı.
Oğlum o kadar büyük bir odamız yok ama.
Bence Drogba iyi ya.
Niye yapalım onu?
Bir adım sol, bir adım sağ yapsak.
Aynen, Drogba çok güzel ya.
Aynen.
Drogba çok iyi.
Beyler bu cips kimse kusura bakmasın.
Abi cipsin
Abi
Zararlı lan.
derdine düştü herif ya.
Gel gel.
üzerinden Toma geçti.
O Çitos mu o zaten? Çitos mu o?
Beyler yemeyin bunu, yemeyin. Zararlı bu.
Aynen.
Bak yiyince böyle oluyorsun.
Çitos'sa zaten çöpe at.
Ulan Memo ya.
Abi.
Öldün.
Ben de oturacağım şimdi.
Yok otur kanka, çok rahat.
Dur dur. Şey fazla olmasın ya.
Çok rahat.
Vallahi otur.
Evet Güray gene bir şey.
Oturamıyorum ama. Hadi.
Biraz uzaklaş buradan.
At onu balon.
Ananı sikeyim ya.
Aha. Helal.
Beleştepe gibiyim bak. Buradan yarısı görünmüyor.
Aynen aynen. Aynen.
Buradan da öbür yarısı görünüyor.
Nasıl makro var şerefsizde. Baksana abi ışığa.
Geldim Sergen.
Güray'ı yardı abi zaten.
Sergen.
Tamam o açı aldı. Sorun yok.
Bana sıkıntı gibi geldi de o yüzden dedim.
Olsun.
Ne oluyor amk diye.
Helal
Götür
Çok güzel.
helal.
bizi. Çok güzel.
Ay çok iyiydi.
Ah be.
Güzel güzel.
Gel kanka gel.
Yok yok görüyorum. Buraya geçince buradan bakıyor.
Mami yakın çekim çek onu ya.
Aha.
Görünmüyor böyle çünkü videodan. Aynen.
Çapraz pas işi bitirir.
Maçı net çek kanki.
Kanka ben geçeyim istersen oraya.
Sergen gel.
Yok kanka.
Neyse çek yani, ben senin için dedim, şey için dedim.
Ha.
Gel oğlum buraya, göremiyorsan da.
Ben görüyorum ya.
Adamların DM'si mi değişti?
Beleştepe.
O zaman oyun sistemleri değişir.
Ama yine Güray çok geriyi boş şey yapmasın.
Aynen.
Silas Beavers'ta 7 senedir değişmeyen tek şey geriyi boşlamaya.
<laughs> Hala geriyi boşlamamayı düşünüyoruz ama.
Aynen.
<laughs>
Zaten top gelmiyor, geriyi boşlamıyoruz amına koyayım.
Ah.
İleriyi boşlamasak.
Saldırsak olmaz. Geriyi boşlamayın.
Biri pompalıyor beyler.
Aynen onu diyorum ya.
Abi yemin ediyorum Silas'ı ilk kurduğumuz günden bu yana Memo hep geriyi boşlamıyoruz, hatırlıyor musun?
Ya pompayı pompalıyor ya
Gol atıyoruz yatış amına.
Ananı sikeyim, ananı sikerim.
Aa.
Ah be.
Evet, yukarıda biri demiş ki.
Aman Allah'ım.
Ya biri birini sikiyor ya da hani şey var.
Yemez Sergen.
Gerçekten bir tane o atmaz herhalde. Atmadı.
Helal olsun lan. Bir alkış lan, bir alkış lan, bir alkış lan.
Abi oğlum çocuğu İtalyanlar var ama bu değil.
Oğlum teşekkür edin.
Dexter diyor
Aynen alkış amına.
Sergen de tam yerinde kaydı amına koyayım. Ödüm bokuma karıştı ya.
Atsa atar hiçbir şeyde yok iddia edemezsin.
Ağzına sıçayım ya.
Evet, hiçbir şey diyemezsin.
Bravo Sergen.
Ama esaslı çocuklar değil miyim?
Evet.
Hayır, oyuncu değişikliği yaptılar.
Sergen, eğer bir daha böyle fake falan yersen uçmuş gibi yap, tamam mı?
Gördün mü? Emre adamları abartılı bir şekilde teşekkür
Duyuyor musun? Bak bak piçliğe yatıyor, gördün mü?
Evet.
Fake yerse uçmuş gibi yap diyor bak.
Beyler şimdi en baştan başlıyorum. 1-0 öndeyiz. Gerideyiz. O pozisyon bize oldu. Atar mıyız?
Atarım. Amına bile korum. Amına bile korum. Gel gel buradan yap yap.
Hiç affetmem yani hiç öyle şeylerde hiç şeyim yok.
Ve ne kadar
Önce atarız sonra sorry deriz.
Görmedim deriz.
Kaleyi aç deyince de no.
Abi
Yalnız yabancılar kaleyi aç diyorlar.
Abi ne kötü adam.
Oğlum İngilizce diyor.
Open ne kale ne?
Doğru işte ama.
Gol diye geçiyor gol.
yani.
Open goal.
Open Castle amına koyayım kale.
Siktir ya.
Şu an Expo'dan soğudum lan beyler.
Oo, kapa maçı kapa. Ver hükmen ver Defin.
Annemi çağır.
Zayıflamaya karar verdim.
Ersin annemi çağır.
Abi bundan sonra
Aman beyler aman aman.
Ya rahat olun Sergen yarılmaz.
Ersin siktim seni çocuk.
Yardırmıyor mu kendini? Seni de hiç yaramıyorlardı keke. Orkun'u da hiç yaramıyorlardı.
Evet,
Oğlum Silas kalecilerini hiçbir zaman yaramazlar.
Memo ile bizi hep yarıyorlardı.
Ben her türlü ben daha hiç yardım göremedim.
Oğlum Memo'nun güzel zarif şişman parmaklarını yarıyorlar ya.
Ya bırakın şimdi Memo'nun yediği golü hatırlatmayayım şimdi burada.
Allah razı olsun.
Bu top çıksın yalnız.
Ne var kanka bir de sen hep arkana adam kaçırıyorsun değil mi?
Aynen aynen.
Unutuyor unutuyor çok.
Tamam sakin.
Şey yapıyor Mehmet.
Son az kaldı sonra yaparız.
Bekle karşı. Yapma.
Oğlum yukarıdan bize mi vuruyor?
Hayır ya.
Geriye çek biraz kendini.
Öyle vurmak mı olur?
Adamlardan. Yaklaşıyoruz.
Biri birine bir şey vuruyor.
Trafiğimiz de bozuluyor.
Aynen işte onu diyorum.
Kanka bence çakıyor.
Biri bir şeye vuruyor.
Ya karaya vuruyor ya bize uyarı için.
Bir şeye vurulduğu kesin.
Ama o bize vurmuyorlar.
Kanka çok kalabalığız be.
Yani.
Vallahi çok kalabalığız.
Güzel.
Ben olsam bize vurmazdım. <laughs> Öyle diyeyim yani.
Hani ben olsam aşağıda böyle bir ortam mıydı?
Buradan İtalya'ya kalkıp gidebiliriz yani. Pegasus'la. Ananı sikeyim ya.
Ay, Yapmayın çocuklar.
Yapmayın be, yapmayın be.
Güzel gol güzel gol yapacak bir şey yok.
Belliydi be ya.
Şu anda herkes ağlarken çekeyim.
Hani gol sevinci yok mu?
Orada siz attınız gerçi ama.
Orkun yıkıldı şu an.
Kranjer'in yokluğunu hissediyoruz.
Bir gol ne kadar süper olur.
Güzel olur değil mi?
Bak zaman geçiriyoruz bu çocuğu.
Bir gol bizi kendimize getirir.
Bunlar ne yaptı ilk maçını?
Ha, tam onu soracaktım.
Onlar galiba Berabere.
Beraber kaldı onlar.
O zaman bunlar beraberliğe gelmişler o turnuvaya.
Yetiyor ki beraberlikte yetiyor mu yani?
Bu son maç mı?
Hayır, bir maç daha var.
Eyvah.
Öteki maçı da kazanır falan.
Yok canım. Ya şu an sıkıntı yok canım. Beraberlik iyi skor diyorum şu ortamda.
Çok heyecanlı Güray nedense. Biraz sakin olsa halleder bir şeyleri.
Evet, O kadar insan toplandık yani izliyoruz diye belki.
Yani onun sikinde mi sence ya?
Bilmiyorum ki.
Amına koyayım, İlk kez mi izliyoruz?
Ama Sergen'in durduğu yer yanlış abi. Kale direğin içinde durması gerekiyor.
Evet, gel.
Ama herhalde Natsu'ya müdahale ediyor.
Olsun kardeşim, o da yeni silahsa o da öğrenecek.
Herkes mikro değil.
Biraz da konuş amına koyayım Sergen, konuş.
Herkes mikro değil.
Atarız atarız.
Kardeşim takım arkadaşlarımıza küfür etmezsek videodayız ya.
Ben anama bile küfür ediyorum. Ona mı küfür ediyorum?
Hayda.
Oo. Sakin abi sakin.
Sevdiğimizden küfür ediyoruz.
Hadi be.
Hadi be.
Koysa köşeye.
Olsun.
Onlara hiç vuramıyor ki zaten.
Aynen. O da vuracak.
O da bir silahlı. O da öğrenecek.
O siktir be. İyi düşündü Güray ama.
Ah.
Haydi çocuklar.
Güzel. Güzel geliyor.
Hadi be.
Yapma.
Güray yapıştıracak bir tane.
Bak şimdi Güray'ın golü var, rahatta kalın.
Helal. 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 Yapma be.
Ananı sikeyim.
Yapma.
Aha, albüm fotosu geldi.
Aynen. <laughs> Silas Beavers Facebook sayfamıza.
Aha. Aha. Aha.
Hadi.
Ay.
Sakin daha çok var.
Beyler gol atarsanız öbür patates basacağım üstüne.
Vur be Emre be.
Tamam kanka.
Hadi. Oradan bir şey çıkar.
Kanka bence şimdiden sen bas da totem yaparız.
Mouse.
Maçtayız.
Jele mi?
Evet. Yapma oğlum.
Kaç kaç derse sikerim onları hepsini. Ya bu makro olmadan yapamaz mı bu orospu çocuğu içeride?
Var zaten.
Değil mi?
Abi bildiğin birbirine yatıyorlar.
Ne yapıyorsun lan?
Yapma.
Yatsınlar
Yapma.
Abi diyorum sana adam son şampiyondan bir puan alıyor.
Yapma.
Onların da hakkı abi. Yatsın çocuklar.
Evet, birebir oynadı. Denk oynadılar yani.
Ya. Yok be.
Yani kanka hani çok üstün oynayamadık.
Aynen.
Bravo Güray.
Ya doğru ama.
Sergen de arttı.
Abi Güray bile yaramıyorsa sıkıntı yani herifler.
Bu nasıl maç oldu be?
Güray bile yaramıyorsa sıkıntı.
Evet farkındayız farkındayız. Fark etmez oğlum. Onlar ilk maçını berabere kaldı ya. Sıkıntı yok amına koyayım.
Yazmasınlar abi bak şu chatten ya.
Dalma dalma, beraberlik de iyi ya. Gerek yok yani sıkıntıya.
Makro aç.
Aynen aynen.
Makroç.
O benim.
Tamam, Sergen'den düştü. Bir dakika var. Ben atacağımıza inanıyorum beyler. Hadi bakalım.
Haydi.
Ben de inanıyorum.
Biz de inanıyoruz.
Ama adam bildiğin süreye oynuyor şu an.
Aynen ya. Ama çocukların hakkı şimdi sürüyor oynamak kanka. Adamlar beraber geliyorsa yatar yani, yapacak bir şey yok.
Çocuklar çok ağır yatıyorlar ya. Hücumda yatıyorlar ya.
Götür bizi Emre'cim biraz. Çok güzel oğlum.
22 yıldır uyuyorum.
Güray
Böyle yatmadım ya.
What the fuck?
Tamam.
Abi anasını siktiler yani. Böyle o da olur mu?
Kanka çorabımı çek.
Ne oldu delik mi? Ama şey ha, esaslı çocuklarmış.
Adam da çorabı kullanıyor.
Böyle takımlar lazım abi Expo.
Ama helal olsun ya.
Evet,
Helal olsun. Vallahi.
O golü atmadılar, beni kazandılar.
Ama Yani şu anda yaptığı orospu çocukluğu bence hiçbir şekilde lag yok.
Beni de kazandı.
Ya oğlum adam golü atmadı.
de ya.
Adam golü atmadı. Bunlar diyecekti ki lag var. Bunların adam değiştirdiğini göreceklerdi.
Doğru.
Hükmen bunlarındı.
30 saniyemiz var.
Maç başladı artık, son 30 saniye.
Yatıyorlar abi.
İlk biz düştük.
Belli, Yatıyorlar.
Ah.
Gel kardeşim.
Son saniyelerin takımı.
Yapma o direğini sikeyim.
Baksana yatıyor orospu çocuğu ya.
Ne yapsın?
Orospunun oğlu.
Ah be. Daha 10 saniye var. Döner.
Heyecanlı.
Devam devam. Daha var daha var daha var. Aa. Olsun beyler. Olsun. Olsun.
Olsun.
Olsun beyler. Tebrikler. Bravo.
Kardeşim teşekkür ederim.
Pozunu veriyor hemen abi.